Nasılsın Hülya? Başımız sağ olsun.
Hangi hakla buraya gelebiliyorsun? Hangi hakla gelebiliyorsun?
Bundan yirmi beş sene önce annen benim hayatımı darmadağın etti. Bundan yirmi beş sene önce senin annen beni paramparça etti. Bundan yirmi beş sene evvel annenle ben evlenecektik. Tam düğün arifesinde annenle benim özbeöz kardeşim Asaf beni sırtımdan bıçakladılar. Merhaba Hülya.
Ne istiyorsun Sami? Ne işin var burada?
İçeri girebilir miyim?
Bir oğlum vardı. Onu da kaybettim.
Ne bekliyordun Hülya? Ne yapacaktım? Zaten geç kaldım, çok geç. Çocukla ilgili ilk imayı ettiğinde daha on yaşındaydı. O zaman çekip alacaktım oğlumu. Öfkeme yenik düştüm. Sana bana değil, olanı olanı oldu.
Bir kere o senin oğlun değil, Sami. Asaf'ın oğlu.
Hülya, benim Adanalı damarıma basma. Benim ayarlarımla oynama. Eve geldiği zaman hemen bana haber vereceksin.
Efendim Hülya?
Ne olur yardım et Sami.
Ne oldu, ne oldu? Gideyim, geç oldu.
Sami. Sağ ol.
Benim annem dün gece kendini yakmaya kalktı, haberiniz var mı? Evle beraber. Şimdi yoğun bakımda canıyla uğraşıyor.
Ne? Ne diyorsun sen? Bu nefretin sebebini söyle bana. Şimdi seni zorlamak istemiyorum ama kendini iyi hissettiğinde bu sorulara cevap vereceksin. Annem sana ne yaptı? Sen bize ne yaptın? Bizim çocuğumuz hamileyken neden Asaf'la çekti gitti bilmiyorum. Biz zaten evlenecektik. Bana neden hiçbir şey söylemedi onu da bilmiyorum.
Bu soruları o kadına sormalıydın. Sordun mu?
Bir daha beni hiç konuşturmadı annem. Her karşılaşmamızda sadece nefret kustu. Onu bırakıp İstanbul'a gittiğim için suçladı beni. Ayrılırken bir hafta sonra dönerim demiştim. Çok geç döndüm.
on yedi yaşındaydım ben. Aşık olmuştum.
O yaşımda tek hayalim sevdiğim adamla bir yuva kurmak. Ama şimdi senin o gözünü boyayan Kadriye var ya Kadriye. O bunu çok gördü işte. Sami İstanbul'a yolladı. Ne yaptı? Adamlarına dövdürttü beni. Ölüme terk etti. Öldüresiye dövdü. Ölüyordum ben, ölüyordum.
Oğlun çok yakışıklıymış.
Bir zamanlar sen de öyleydin. İyi bak oğluna. Görüp göreceğim bu.
Böyle konuşabilecek bir adam değilsin.
Öyle bir konuşurum ki. Niye bana yalan söyledin? Niye o imalarda bulundun? Niye?
Çünkü o senin oğlun.
Sus. Sus, bir kelime daha söyleme, elimden bir kaza çıkacak.
Senin ailem dediğin insanların hepsi yalancı. Senin çevren ihanetlerle örülmüş tamamen.
Sen mi ihanetten bahsediyorsun? Sen mi ihanetten bahsediyorsun? Her şeyi öğrendim. Asaf'ı sen baştan çıkarmışsın.
Öyle mi?
Evet.
Öğrendin mi?
Öğrendim.
Annenin beni dövdürdüğünü de öğrendin mi? Dövdürüp bir başıma paçavra gibi sokaklara attığını da öğrendin mi? Öğrendin mi bunları? Asaf'ın sadece bana sahip çıktığını. Adam gibi bir adamdı o. O her şeyi gördü ve bana sahip çıktı. Varlıkta, yoklukta her zaman yanımda oldu. Gerçekten sevdi beni. Benim geçmişe dair tek pişmanlığım ne biliyor musun? Seni sevmiş olmak. Seni sevmiş olmak.
Hülya, yıllarca bana yaşattığın vicdan azabını yaşamadan ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin.
Defol git ulan.
Bağlasan durmam.
Geldin mi dediğime? Cemal senin oğlun değilmiş.
on beş yıl anne. on beş yıl beni bir yalana inandırdı. Her gece vicdan azabıyla uyudum. Her sabah vicdan azabıyla uyandım. Onları düşünmediğim tek bir gün olmadı.
İstediği de buydu zaten. Senin aklında kalbinin bir köşesinde kalmak. Cemal'le de bunu becerdi. Seni de ne kadar iyi tanıyormuş. Pes doğrusu.
Bilmediği insanlar değişir. Kimse bıraktığın yerde beklemez.
Oğlum bırak şu kadını. Düşme şu meselenin peşine.